Sai Virat'a karısı Shruti'nin durumunun kritik olduğunu söylüyor. Pulkit Sai'ye Shruti'nin ameliyatını yapmayacağını açıklar. Sai ona, iş ahlakını hatırlatarak onu ikna etmeye çalışır ve babasının figürünü onda gördüğünü ve bu yüzden kararını sorgulamayacağını, sadece ameliyatı yapması için onu ikna etmeye çalışacağını söyler. Pulkit, Sai'nin olgunluğunu görünce şaşırır ve tüm yaşananlardan sonra duygularını nasıl kontrol ettiğini sorar. Sai gözleri yaşlı bir şekilde gülümseyerek, babasının ölümünden sonra hayatın kendisine zor durumlarla nasıl başa çıkacağını öğrettiğini söyler. Sai, Pulkit'e babasının kendisine her zaman istediğini yapma ve istediği kararı alma özgürlüğünü verdiğini, hayatıyla ilgili kararlarını her zaman kendisinin verdiğini ve bu nedenle her durumda yıkılmadan kendi başının çaresine baktığını söyler. Pulkit, Sai'nin özgüvenini takdir eder ve tüm hayallerine kesinlikle ulaşacağını söyler. Sai, Pulkit'ten görevini yapmasını ve Shruti'yi kurtarmasını ister. Pulkit Sai'ye, Virat'ın kırlı ihanetine kendisinin de karışmış gibi hissedeceğini söyler. Sai ona, bunun düşündüğü gibi bir şey olmadığını ve ikisinin birlikte onu kurtaracaklarını söyler. Pulkit, Sai'ye olgunluk seviyesinin yaşının iki katı olduğunu ve birçok insanın bu olgunluğa sahip olmadığını söyler. Bu sırada hastanede olan Shruti, Virat ve Sai'nin sorunundan kendini sorumlu tutar ve endişelenir. Virat onu sakinleştirir, bunun sorumlusunun kendisi olduğunu söyler ve Sai'nin kendisine nasıl güvenmediğini hatırlar ve üzülür. Shruti ameliyat olmayı reddeder, Virat onu azarlar ve sadece iyileşmeye odaklanmasını söyler. Shruti Virat'a suçluluk duyduğunu söyler, ancak Virat ona Sai'nin başkalarından etkilenmeden kendi kararlarını veren bir kız olduğunu ve suçluluk duymamasını söyler. Shruti, Virat'tan gerçeği Sai'ye söylemesini ister. Virat ona, Sai'yi gerçekten sevdiğini ve onu kurtarmak istediği için gerçeği ondan sakladığını ve eğer başka biri gerçeği öğrenirse doğrudan tutsak olacaklarını ve Sai'nin başının belaya girmesini istemediğini ve Sai'yi kurtarmak için onun tüm nefretine katlanabileceğini söyler. Shruti Virat'a, Sai'nin bebeğini onun çocuğu sandığını ve bunun onu çok üzdüğünü anlatır. Virat, hemşirenin Sai'nin önünde bebeğinden bahsettiği anı hatırlar ve Shruti'ye, artık yapacak bir şeyleri olmadığını söyler ve Shruti'den bunu bir daha düşünmemesini ister. Bu sırada Sai bir şekilde Pulkit'i ameliyat için ikna etmeyi başarır. Hemşire Shruti'yi ameliyathaneye götürürken, Virat Shruti'ye cesaret verir ve hayatı için savaşmasını söyler. Bu sırada diğer doktor, Pulkit'in ameliyatı kabul etmesinden dolayı ona teşekkür eder ve Sai'yi de ameliyathaneye götürmek konusunda ısrar eder.
Virat gelir ve Pulkit'e minnettarlığını gösterir. Doktor, Sai'den hastanın durumunu Virat'a açıklamasını ister. Sai Virat'a, karısının kritik sağlık durumu nedeniyle ameliyata alındığını söyler. Virat Sai'nin sözlerini duyunca incinir ve Sai ile evliliklerine dair anılar aklına gelir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.